Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber E S P otuz iki ile beraber akıllı bir R G B L E D ışık yapacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar ilk olarak programlanabilir veya adreslenebilir L E D olarak geçen W S on iki B adlı bir model programlanabilir L E D satın almanız gerekiyor. Bunun böyle fiyatları değişiyor metre bağlı olarak. Ben üç metre falan aldım ve beş yüz lira civarı vermiştim. Şöyle göstereyim, bunu şimdilik demo olarak kullanmak için şöyle bir parçasını kestim bu L E D'in. Bu L E D'in üç tane bacağı var. O üç tane bacağını da Arduino jumper kablolarına lehimledim. Bu şekilde daha rahat kullanabilirim. Ayrıca bir tane E S P otuz iki lazım. E S P otuz ikinin de fiyatı üç yüz lira civarında. Fakat bunun yerine bir tane akıllı L E D programlayıcısı, yani bunun içinde yapan şeyin aslında hazır versiyonunu satın almak altı yüz yedi yüz lira civarına denk geliyor. Üstelik bunun kadar kaliteli de olmuyor, onu da söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar bu programlanabilir L E D'in, R G B L E D'in normal bir R G B L E D'den farkı nedir onu anlatayım size. Bu programlanabilir L E D'de arkadaşlar üç tane pin bulunur sadece. Bunlardan bir tanesi beş volt, biri eksi, diğeri D I N adlı data pindir. Bu D I N adlı pin buraya hangi renkte yanması gerektiğini söylüyor ve bu bütün L E D'ler için ayrı ayrı yapılabiliyor. Yani hepsini illa aynı renkte yapması gerekmiyor. Ve bunlara böyle çok farklı değişik efektler atabiliyorsunuz. Ama normal bir R G B L E D'de yapma, yapabileceğiniz şeyler şu şekilde. Mesela ben atölyede eskiden şöyle bir L E D kullanıyordum. Bakın bu normal bir R G B L E D ve bunun dört tane pini var. Şöyle bir de kumandası var bunun. Bunu da yapabileceğim maksimum efekt arkadaşlar bu geçiş efekti. Bu kadar, yani sadece bunu yapabilirsiniz. Ve o yüzden çok da güzel olmuyor. Dolayısıyla üç metrelik L E D aldım ki bunu atölyenin L E D'iyle değiştirebileyim. İsterseniz devreyi birleştirerek başlayalım. Bağlantı çok basit arkadaşlar. Şu L E D'de gördüğünüz artı beş volt kısmını alacaksınız ve E S P'deki W I N adlı çıkışa bağlayacaksınız. Ardından onun yanında G N D diye bir çıkış var. Onu da eksiye yani G N D'ye bağlayacaksınız. Ve ortada kalan data kablomuzu da buradan D dörde bağlayacaksınız. Bu kadar. Çok basit aslında. Ve arkadaşlar şunu da söylemeden geçmeyeyim. Bunu programlarken hiçbir şekilde kod kullanmanıza gerek yok. Şimdi buna bir bağlantı kablosuyla bilgisayara bağlayalım ve bilgisayara geçelim. Şöyle bağlantı kablomu bilgisayara takayım. Taktım gördüğünüz gibi. İlk olarak yapmanız gereken şey Google'ı açmak arkadaşlar. Ve buraya install nokta wled nokta me yazmak ve enter yapmak. Böyle bir site açılacak. Buradan en son sürümü seçeceksiniz. Zaten on beş sürümü seçili olacak. Buradan bir spoiler vereyim. Eğer isteyen olursa bunun sese duyarlı versiyonunu da yapacağım. Yani bu şey böyle sesin ritimlerine göre ışığın yanıp sönmesi. Unutmadan size çok önemli bir bilgi söylemem lazım. Ben sırf bu bilgi yüzünden kafamı yedim çünkü. Buraya install derseniz ve bu şekilde bir isim çıkmazsa karşınıza çalışmayacaktır. Dolayısıyla yapmanız gereken şey şu arkadaşlar. C P yirmi bir sıfır iki Driver E S P otuz ikiyi indirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Kesinlikle indirmeniz lazım bunu. Şu en üstteki siteye girip oradan indireceksiniz. Yoksa E S P'niz çalışmaz. Bunu da söyleyeyim. Install deyip buradaki E S P otuz ikiyi seçiyorsunuz. Ve arkadaşlar indirirken buradaki boot tuşuna basmanız çok önemli. Kartın sağ tarafında boot adlı bir tuş bulunur. Bazı kartlarda ona basılı tutmazsanız arkadaşlar bu yüklenme ekranı gelmez. Ve bu yüklenme ekranı gelmezse de çalışmaz. Bu da haberiniz olsun. Ve gördüğünüz gibi bitti. Installation complete dedi. Next diyorsunuz. Şimdi burada internetinizi girmeniz gerekiyor. Çünkü bildiğiniz gibi E S P arkadaşlar internetle çalışan bir cihaz. Buradan kendi internetinizi seçiyorsunuz. Ondan sonra da şifresini giriyorsunuz. Şimdi benim yapacağım gibi. Bağlanmaya deniyor. Umarım bağlanır çünkü ben internet uzaktayım. Ama bağlandığı gibi görünüyor. Şimdi buradan skip diyebilirsiniz arkadaşlar. İstiyorsanız visit device de diyebilirsiniz. Ben öyle yapacağım. Arkadaşlar bilgisayardaki kontrol paneli açıldı gördüğünüz gibi. Ledimiz de yanıyor. Buradan şimdi kontrol edebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Ayrıca bunun bir telefon uygulaması da var. Bunu da belirteyim. Telefon uygulaması hem Apple Store'da hem de Android yani Play Store'da mevcut arkadaşlar. Böyle bir renk topumuz var. Bundan böyle istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. Burada bir sürü bayağı fazla bir F X bölümümüz var. Burada süreli zaman ayarlayabildiğimiz bir şeyler var. Burada da bir şeyler var. Çok anlayamadım ama zamanlayıcı var. Bakın aktif edebiliyorsunuz. Sync, senkronize var. Bu şeyde kullanılıyor. Mesela diyelim ki bir tane daha E S P'niz var ve ona da ışık bağladınız. İkisini böyle beraber senkronize yapıp ikisini de aynı renk tonlarında çalıştırabiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik. Ama ben şimdilik bunu kullanamam. Peak diye bir özellik var. Ha bu arada şunları göstermeden geçmeyelim. Buradan ayarlara girip L E D Preferences'e girmeniz gerek arkadaşlar. Eğer L E D'iniz çalışmıyorsa. Ve burada arkadaşlar L E D'inizin uzunluğunu, yani kaç tane L E D parçası olduğunu girmeniz lazım. Şunların her biri bir tane L E D parçasıdır. Ve burada Data G P I O'yu dört yapmanız lazım. Eğer L E D'iniz çalışmıyorsa, ki muhtemelen çalışmayacaktır, bunu böyle yapıp yeniden deneyin. O zaman muhtemelen çalışacaktır veya başka bir yerde hata yaptığınız demektir. Her neyse bir de uygulama üstünde görelim. Şu şekilde. Şöyle yeşil yaptım. Çok güzel ve akışkan çalıştığını da söyleyebilirim bu arada. Ben şu an internetin en zor çektiği noktadayım neredeyse. Ama yine de çok akışkan ve hızlı bir şekilde çalıştığını söyleyebilirim. Bakın. Bu şekilde. Kapatıp açma animasyonu çok iyi. Böyle hani L E D'lerde pat diye böyle kapanır sonra pat diye açılır ya. Bu yavaşça böyle hafiften kısarak kapatıyor ve hafiften aydınlatarak açıyor. Bu da şey böyle kaliteli L E D'lerde olan bir şey. Böyle bir özellik olması da güzel olmuş. Böyle bir sürü renk efektleri var. Bunların hepsini göstermeme imkan yok. Ama şöyle birkaç tanesine bakabiliriz.
Gerçekten çok güzel şeyler var. Candle neymiş? Bunu sarıya almamız lazım ama. Bu da meşale modu arkadaşlar. Aslında çok da güzel. Bu alttan efektin hassaslığını ve hızını ayarlayabiliyorsunuz. Bunu söyleyelim. Bakın şöyle yüksek bir yerler alırsanız gerçek bir meşale efekti yapıyor. Gerçekten böyle ateş efekti yapıyor. Güzel olmuş. Şöyle her biri farklı farklı yanan bir şekilde var. Gerçi siz çok iyi göremiyor olabilirsiniz aslında. Parlaklığını birazcık açalım. Şu şekilde. Bir sürü mod var. Yani burada istediğinizi seçebilirsiniz. Ve bunu dediğim gibi böyle normalden çok daha uygun bir fiyata yapabilmek ve bu kadar kolaylıkla yapabilmek gerçekten çok iyi bir avantaj. Ve gördüğünüz gibi ışıkta flicker yapmıyor kameradayken. Flicker nedir arkadaşlar? Şey böyle L E D ışıklarda, çoğunlukla dandik L E D ışıklarda olur. Şey olması böyle karelerin gidip gelmesi gibi. Bakın şimdi size göstereceğim. Bakın benim böyle yukarıda bir ışığım var. Bunu kullanmayı çok istiyorum fakat gördüğünüz gibi flicker yapıyor. Yani böyle yanıp sönüyor. Bu L E D'lerde olan bir şey. O yüzden kullanamıyorum. Buna flicker deniyor. Ama gördüğünüz gibi bu L E D'de hiçbir şekilde flicker oluşmuyor. Yani bunu videolarda arka plan ışığı olarak da kullanabilirim. Hani şöyle beş bin liralık falan böyle Philips Hue ışıkları var ya, böyle arka plan olsun diye şöyle kenarlara falan koyuyorlar. Ben bunlardan böyle parça parça yapıp şöyle kenarlara falan koysam mükemmel olur aslında. Bunu bir düşüneceğim ben muhtemelen. Belki onunla alakalı bir videoda yaparım. Çünkü dediğim gibi ben bundan üç metre aldım. Gerekirse daha fazla da alırım ve çok güzel bir aydınlatma yapabilirim buraya. İşi, olayını anladınız diye düşünüyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Daha fazla bu tür içerik istiyorsanız takipte kalın. Çünkü muhtemelen akıllı ev sistemine falan başlayacağız. Bu ışıkları akıllı eve eklemeye falan başlayacağız. Eğer bu video ilgi görürse onları da videolarını göndermeye çalışacağım arkadaşlar. Bu arada üç yüz elli abone olduk. Herkese teşekkür ediyorum. iki yüz elli abone teşekkür videosu da gelir diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.